O vakit anlayacaksınız. Öğütlerle dolu olan hatırlamalarım, hatırlatmalarımızı anlayacaksınız. Sizlere defayetle söylemiştik. Sizler Rabbimizi unutmuştunuz. Bizler Rabbimizi hatırlatmaya geldik diye. Hala işinize gelmiyor birçoğunun. Nefsinizin peşinden gitmek daha kolay geliyor size. Bizim öğrendiklerimiz bunlar değildi. Bizler atalarımızdan böyle öğrenmedik ki. Sizler yeni bir kitap mı, yeni bir din mi çıkarıyorsunuz diyorlar. Onlara de ki Eda, tek din vardır, o da Rabbimize teslimiyettir. Din demek bile doğru değildir aslında. Böldünüz, bölüştürdünüz. Rabbimizin sözlerini para karşılığında sattınız. Onların üzerinden insanlara kötülük yaptınız. Söylesene onlara Eda. İki yaşındaki çocuğun bile iradesine etki ettiniz. Din adı altında Rabbimizin rızası olmadan. Onlar size emanetti, sizler onları bile koruyamadınız. Onları bile hacılara, hocalara götürüp muskalar yaptırdınız, okuttunuz, üflettiniz. Sizler gafletinizden uyanmadığınız için başınıza bunlar geliyor işte. Akledemiyorsunuz, göremiyorsunuz gerçekleri ve en büyük kötülüğü siz yapıyorsunuz çocuklarınıza. Siz yapıyorsunuz eşlerinize. Nedir bu başkasından medet ummak? Rabbimizin yolu varken ondan hayırı da şerri de alıp razı olmak varken sizler neden değiştirmeye çalışıyorsunuz? Rabbimiz iradenizle oynamamışken nedir bu hırs? İş yerin, iş yerlerinize bile büyüler yaptırıyorsunuz, muskalar yaptırıyorsunuz. Gördükçe sizlerden Gördükçe sizlerden utanıyoruz. Şeytan bile bu kadarını beklemiyordu. Şeytan bile insanoğlunun hırslarının peşinden bu kadar gidebileceğini bilmiyordu. Gerçekten utanıyoruz bazen. Utandığımız insanlar olduğu kadar, olduğu kadar başına ne gelirse gelsin Rabbimizi tefekkürle, şükürle ananlar da vardı. Onlar bir dilim ekmeğini şükrederek yerlerdi. Onların sofralarında türlü yemekler, yemekler yoktu ama onların şükrü öyle güzeldi ki onları da anlayamadınız. Fakir diye, fakir diye, üstü başı pis diye o insanları dışladınız. Halbuki onlar Rabbimizin katında sevilen kimselerdi. Onlar bu dünyadaki yoklukların, yok, yokluklarını, yokluklarını Rabbimizin sevgisini, Rabbimizin sevgisini yaşayarak anladılar. Şimdi diyeceksiniz, ne yani zengin daha zengin, fakir daha fakir diye buna mı şükredelim diyeceksiniz. İşte siz zenginken de şükretmeyi bilemediniz, fakirken de şükretmeyi bilemediniz. Bazılarınız zenginken de şükretti, bazılarınız fakirken de şükretti ama sizler ayrıştırdınız, ötelediniz, makamlar oluşturdunuz kendinizce dünyada. Dışlamak kolaydı, Rabbim yarattı diyemedin. Hayvanları dışladın, beğenmediğin ağaçları kestirdin.
Taşlardan rahatsız oldun. Görünen görünmeyen her şeye lanet okudun. Bazen Rabbimize bile küfürler ettiniz. Ne kadar aymazsınız. Özellikle sizlere sitem ediyoruz bugün. Anlayın artık. Mayın tarlasının tam ortasındasınız. Basmayın diyoruz, öleceksiniz diyoruz, duymuyorsunuz. Sizleri silkeliyoruz, kendinize gelin diyoruz. Bakın mayın tarlasının tam ortasındasınız diyoruz ama duymuyorsunuz. Ben gideceğim yine bildiğim yoldan diyorsun. Sana diyorum sesimi duyan.